Herkese merhaba. Dobby merhaba. Bize biraz kendinden bahsetmek ister misin? Tabii, ben Dobby. Henüz daha yeni bir yaşına gireceğim. Değil mi Dobby? Bir yaşına girecek Dobby. Dobby sen de hoş geldin. Peki uslu uslu birazcık oturur musun? Ah teşekkür ederim. Ah çok tatlısın Dobby. Tamam. Ee, birazcık uslu uslu oturalım. Dobby, acaba sen susadın mı? Sana bir şeyler ikram edelim mi burada? Aa, aramıza gelmeye bu kadar heyecanlı mısın gerçekten? Peki o zaman gelebilirsin. Ama birazcık rahat durman gerekiyor. Tamam mı Dobby? Birazcık rahat durman gerekiyor. Tavşan, tavşan, Dobby ile birazcık vakit geçirir misin? Elbette, elbette geçiririm Dobby. Merhaba, merhaba Dobby. Benim ismim Tavşan, senin ismin Dobby herhalde. O zaman gel birlikte oyun oynayalım. Ee, senin saçın ne güzel olmuş. Birazcık saçını seveyim. Hı. Saçların çok güzel olmuş. Ne güzel tokaların var. Nereden aldın bu tokalarını? Aa, o kuaförden mi aldın? E ben de o kuaföre gidiyorum. Aa, bak benim de tokalarım o kuaförden. Evet, evet gördüm. Çok güzelmiş senin de tokaların. Çok yakışmış. Ay ikimiz de birbirimize sarılalım. Ne güzel olmuşuz. Canım arkadaşım. Evet çok güzel olduk gerçekten. Peki o zaman. Aa, Sena yaptık. Merhaba. Merhaba ben de varım. Senin elbiseni nereden aldın? Ha, terzi mi dikti? Anladım. Peki o zaman hadi sen de otur televizyon izlemeye başlayalım. Kızlar, kızlar siz neredesiniz? Tamam siz de buradasınız. O zaman üç, iki, bir. Evet bu güzel nazik davetiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Ne demek? Rica ederim. Her zaman beklerim ayrıca. Biz sizinle yine görüşürüz elbette. Elbette bekliyorum. Bize her zaman gelebilirsiniz. Dobby? Değil mi Dobby? Neredesin? Aa buradaymışsın. Yine gelin olur mu bize? Yine filmler izleyebiliriz. Yine birlikte filmler izleyeceğiz. Evet. O zaman ben şimdi kızların uyku vakti geldi. Kızlarımı alıp eve gideyim. Sonra sen de belki bize gelirsin. Evet belki ben de Dobby ile beraber tekrar size gelirim. Olur mu Dobby? Tamam o zaman Dobby de istiyormuş. Sonra belki biz de size geliriz. Değil mi Dobby? Evet diyor. O zaman siz şimdi gidin çocuklarınızı uyutun. Biz de sonra size yanınıza gelelim. Tavşan, tavşan gel. Merhaba tavşan, hoş geldin. Videoyu kapatmak için ve biz size kocaman bir aile olarak görüşürüz diyoruz. Bay bay.